Arkamızda bulunduğum cami e, Maraş'ın en büyük camisi biliyorsunuz. Abdülhamit Han Camii. Depremde e, büyük bir hasar almıştı. E, şu an hasar yüzde seksen tamamlanmış durumda. İnşallah en kısa zamanda e, ibadete açılmasını temenni ediyoruz, bekliyoruz.
Abdülhamit Han Camii Kahramanmaraş'ımızın en büyük camii, Kahramanmaraş'ın her tarafından görülen bir cami. Depremde çok büyük bir hasar aldı. Fakat şu anda yetkililer sağ olsun yapım aşamasının yüzde sekseni tamamlandı. En kısa sürede ibadete açılıp açılmasını diliyoruz. Evet. Abdülhamit Han Camii Kahramanmaraşlı vatandaşlarımızın kendi cebinden imece usulü yaptırmış olduğu bir cami. Bu noktada bizim için de çok önemli bir yere sahip oluyor. Açılması tüm vatandaşlarımızca sevinçle, ibadetle, coşkuyla karşılanacaktır diye düşünüyorum.